Üç yerinden bayağı iyi sağlamca bantlamışlar. Ama dış kutusunun görüntüsünden de anlayacağınız gibi bayağı ah memelerim ağzımda.
Ha evet bayağı bayağı.
Tövbe
Çok bayağı. En iyisi bayağı. Araba.
tövbe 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 düzgün konuş.
Araba. Araba. Ver bakayım hatta. Araba kaç.
Zehra bu sesleriniz çıkmayacağız yalnız. Boşu boşuna konuşmayın.
Durmadı.
Hadi bakalım. Hadi artık ya. Evet şu anda açıyoruz.
Açılıyor.
Büyük mü küçük mü Kıvanç?
Allah.
Oo. Arkadaşlar gerçekten anne şu.
Ay Allah'tan ne istiyorsan oluyor.
O ne? Nice.
Oo.
Tamam Kıvanç dur dur.
Tut bakalım şunu bir. Evet arkadaşlar.
Hadi hadi gel bu.
Çok iyi bir set.
Z mi? Z alaka.
Seni bunu nereye koyacağız şimdi takacağım?
Ulan senle oyun oynayalım mı?
Arkadaşlar şu mekanizmaya bakın. Bu muhtemelen
Ay minik ya. 15 değil mi bu?
Hı hı.
Aa siz ne zaman bir sürü şey verdi? Gel.
Öyle değil işte böyle.
Getir Ayşe.
Senle oyun oynayalım.
Ver.
Evet tut.
Dur oraya değil.
Allah çok ağırmış. Ağır. Allah.
Ulan senle oyun oynayalım mı?
Zeynep burası Kıvanç yeter çekme geri.